Ne yapıyorsunuz ha? İyi misiniz? Bugün size yeni videoyla karşınızdayım. Evet arkadaşlar. <coughs> Bugün sabahın 7'si artık 12-13 saatler dayalı bir yayınlar açmaya devam ediyorum. Bazı arkadaşlar beni tanıyor, ediyor, biliyor zaten. Kimileri de şey yapıyor. Ne derler? Twitch'ten falan biliyor. Yani hobi amaçlı açıyorum, kafamı dağıtmıyor. Neyse. Bugün konumuza değinelim. Şimdi şunu da göstereyim. Bugün konumuz CS2'nin yeniden, yani bu oyunun yeniden çıkmasını anlatacağım. Nasıl indirebileceğinizi anlatacağım. 1 Eylül itibariyle artık 1 Eylül itibariyle artık Counter güncellemesi gelmiştir. Bütün herkes CSGO oynayabilecek. Yani yeni Source motoruyla oynayabilecek. Bu iyi oldu, güzel oldu, güzel bir haber yani, gelişme. İnşallah doğru düzgün bir şey olur da artık oynarız, eski tadı alırız. Hilecilerden geçilmiyordu, ana skill'liydi eski oyunun. Şimdi nasıl oynayacağınızı anlatacağım. İlk önce 32 GB bir güncelleme var. Onu indirmeniz lazım. Onu indirmeniz için de ilk önce yapmanız gereken yöntemi söylüyorum. Oyuna giriyorsunuz. Tabi bu sonraki evre, bunu sonra anlatacağım. Oyuna giriyorsunuz. Açsın normal CS'yi. Bu değil. Buradan bir tane şey, bildirim gibi bir şey yapacak. Buraya kaydol diyorsunuz. Hatta ben onu koyayım editte. Oraya kaydoluyorsunuz. Kaydolduktan sonra buradan çıkıyorsunuz. O işlemi yaptığınızı varsayıyorum. Varsaydıktan sonra 32 GB güncellemeyi indiriyorsunuz. Zaten bir 10 upload gibi bir şey geliyor. Sonra 32 GB güncellemeyi indirdikten sonra oyuna CSGO'ya giriyorsunuz. Girdikten sonra play diyorsunuz. Sonra önünüzde iki tane seçenek var. Bu workshop, bu ayrı bir şey. Buna karıştırmayın. Siz ikinci limited test oyununa başlıyorsunuz. Ondan sonra da Labs açılıyor. Niye vermedi ekrana? Heh.
Açıldı. Ben yaptım. Şu an böyle gözüküyor. İstediğim gibi oynayabilirim ama ben artık oynamayacağım. Akşam oynamayı planlıyorum. Yani ayarlanacak şey var. OBS'te görmüyor maalesef ki. Onun ayarı nasıl oynuyor, nasıl bitiyor bilmiyorum. Onu da ayarlamak lazım. Yani bakalım, mekanikler falan hani idare eder. Güzel gibi duruyor. Hani oynanır mı? Oynanır yani. Bakalım. Hatta burada da diyor. Today diyor. Bugün CS2 Limited versiyon, yeni mapler, Inferno falan güncellemesi bilmem ne cart curt daha anlatıyor burada. Yani yapmanız gereken bu kadardı arkadaşlar. Yani bunu yap, ondan sonra da oynayabilirsiniz. Siz de benim Twitch chatime gelip beni takip edebilirsiniz tabi. Oyun oynuyoruz, sohbet ediyoruz, öyle salak salak şeyler yapıyoruz. Gör, enseye parmak, göte şaplak hesabı. Bakalım inşallah güzel gelişmeler olur ya. Yıllardır bu anı bekliyordum. En sonunda çıktı. Artık o Sikko Valorantçılar, ya Valorant oynayanlar %100 şimdi CS oynamaya başlayacak. Ben CS'yi zaten uzun zamandır, ya yıllardır oynuyorum. Ama şu da var. Artık hilelerden falan gına geldi. En sonunda saldım oyunu. Ömrümü verdim ben buna. 2014'ten beri oynuyorum. İnşallah iyi yerlere de gelir. Neyse arkadaşlar, görüşürüz.